Bugün bir arkadaşımın mesajı üzerine aslında sosyal ilişkilerime daha fazla vakit ayırmam gerektiğini fark ettim. Hayatta hepimizin birden fazla rolü var. Örneğin ailemize ayırdığımız bir rolümüz var. Çocuğumuza, belki eşimize, belki arkadaşlarımıza, belki işimize ve kendimize ayırdığımız bir rolümüz var. Ve bu rollerin her birinin aslında dengede gitmesi gerekiyor. Terapiye gelen kişilerin en çok ihmal ettiği rol genelde kendisiyle ilgili olan rolü, yani diğer rollerden bağımsız olan rolü oluyor. Tabii bu ayrı bir konu ama mesela şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bir insan evleniyor ve evlendikten sonra hayatı tamamen eş rolüyle dolmaya başlıyor. Arkadaşlık rolünü ihmal ediyor, işini ihmal ediyor ya da ailesini ihmal ediyor ve bir süre sonra eşiyle yaşadığı en ufak bir sıkıntı onun hayatını ciddi anlamda sarsmaya başlıyor. Çünkü diğer rollerine bir süredir yatırım yapmadı ve diğer rollerinde onu besleyebilecek çok bir şey bulamayabiliyor. Bu yüzden tek bir role çok odaklanıp diğer rollerimizi çok ihmal etmek aslında bize çok da iyi gelmez. O yüzden eğer senin de rollerinde böyle bir durum varsa, yani son zamanlarda sadece bir rolüne çok yoğunlaştıysan ve diğerlerini ihmal ediyorsan bir gözden geçir bakalım.